Valla Survivor deneyimi yaşamış biri olarak şöyle yorumlamak istiyorum. Ben Survivor'a gittim. Survivor'da yarıştım. Şimdi oradaki mücadelenin zorluğunu biliyorum. Açlık var, mücadele, yarış, kazanman lazım. Bir yandan bir siyasetin içerisindesin. Bir sürü bir sürü teferruat ve bunun içerisinde bazı yaptıklarımdan, bazı söylemlerimden hata olduğunu farkında olarak utandım. Yaşıyor. Bunlar herkes yaşamıştır. Belki bilmiyorum Semih de üzerinde, Hanzade de üzerinde yaşamıştır. Sen de öyle. Yani keşke burada bunu yapmasaydım, keşke bunu demeseydim oluyor. Şimdi bugünkü bölüm öyle bir bölüm ki ben eminim ki bugünkü bölümün nazarında bazı yarışmacılar çıktıklarında açıp şu bölümü sadece izleseler ve bazı yarışmacılar o yaptıklarından, o söylediklerinden bence kesinlikle inanılmaz utanacaklar. Ve bu yarışmacıların kadın olması çok enteresan. Çünkü bugün benim telefonum gerçekten böyle saat dokuz buçuk on civarı mesaj doldu. Ama mesajların çoğu da kadın mesajları. Yani ya kadın arkadaşlarımdan ya ablalarımdan ya çok değer verdiğim bazı isimlerden inanılmaz mesajlar aldım. Neden onlar rahatsız oldu biliyor musun? Çünkü bugün aslında Survivor'da yaşanılan, hani dedim ya bazı yarışmacılar çıkınca utanacaktır yaptıklarından. Bu utanacak olan arkadaşların genelde kadın olması. Yani kadınlar o kadar ön planda ve yanlış söylemler, yanlış hareketler, ya yanlış şeyler içinde bulundular ki bundan da en çok kadınların rahatsız olması çok normal. Ben bugün özellikle programa çıkarken sana dedim ki hani Hanzade ile başla. Çünkü bir kadın olarak o yorumlasın. Ben nasıl yorumlayacağım dedim. Yani bazı olayları gerçekten yorumlamakta güçlük çekiyorum.